iki bin yirmi iki Pekin Kış Olimpiyatlarında artistik buz pateni bireysel kadınlar kategorisinde madalya sıralaması şöyle. Daha önce de belirttiğim gibi maalesef eski görüntüleri kullanmak zorundayım. İyi seyirler. Birinci sırada iki yüz elli beş nokta doksan beş puanla son dünya şampiyonu Anna Shcherbakova var. Tertemiz kısa ve serbest programlarıyla altın madalyaya ulaştı. İkinci sırada iki yüz elli bir nokta yetmiş üç puanla Alexandratrusova var. Trusova bir programda beş tane dörtlü atlayış yaparak tarihe geçti. Üçüncü sırada iki yüz otuz üç nokta on üç puanla Kaorisakamoto var. Bundan belki de bir hafta önce Kaori'nin bronz alacağı söylense kimse buna ihtimal vermezdi ama o muazzam performanslarıyla bu madalyayı sonuna kadar hak etti. Tabii ki herkesin asıl merak ettiği kişi şampiyon olması beklenirken ilk üçe bile giremeyen Kamila Valieva. Kamila olimpiyatları dördüncü sırada tamamladı. Yaşadığı skandaldan sonra bu sonuç açıkçası beni pek şaşırtmadı. Kamila'nın skandalı ile ilgili ayrı bir video yapacağım. Şimdilik hoşçakalın.